Karagümrük Kulübü e, Galatasaray'dan gelen yoğun bilet talebi nedeniyle e, yasal hak daha fazla verme hakkımız yok. Fenerbahçe'ye verdiğimiz kadar diyor. yüzde otuzu yani yirmi üç bin bileti Galatasaray tahsis edecek.
Helal olsun.
Olimpiyat Stadı'nda pazar günü saat on dokuzda bütün maçlar aynı saatte oynanacak.
Bak şu Süleyman Bey'in
Vallahi helal olsun.
Ee,
adamlığına bak, bak adamlığına bak.
Heh.
Şu durumda bile, tamam.
İşte, işte adalet dediğimiz bu değil mi?
Oraya, oraya. Çocuk diyebilirdi. Tamam Galatasaraylı nasıl olsa gelecek. Açın stadı.
para kazanacak adam dünya kadar servet kazanacak.
Da, tamam.
Tabii abi.
Ama Fenerbahçe'ye ne kadar verdimse diyor, onlara da o kadar verin. İşte adamlık bunlar arkadaş.
Heh.
Evet.
Heh. İşte bizim istediğimiz de bu değil mi?
Bunlar olacak.
İstanbulspor Başkanı geldi anlattı.
Bu bak, anla, açık açık söyledi tabii.
Ecmel Başkan ne dedi? Geldi buraya Saral ne dedi?
Peki federasyon, feder, şimdi şöyle bir şey var.
Anlattı.
Hemen yani e, gelin güvey oluyorsunuz. Peki federasyon o kadar bilet vereceksin dedi diye e, diğer tarafları doldurmuyorlar. Olabilir mi o?
Hayır.
Ha?
Yo mesela
Yok yok.
Kulübe ait o. O kulübe ait.
Süleyman Hurma şunu da diyebilir.
Heh.
Ben yetmiş binde Galatasaraylardan inanılmaz bir talep var. Adamlar şampiyonluk kutlamasına geliyor. yetmiş binde veriyorum der.
Aç, aç ver.
Peki akıllıca mı peki?
Karşıda kim?
Süleyman Urman'ın dediği yetmiş bence nasıl yaparsın?
Ben olsam böyle yaparım. Ben ceza alma pahasına bana federasyon.
Aynen ben de doldururum. Zaten ya Karagümrük zaten diplerde, anladın, para yok bilmem ne yok.
Ama ama bak işte.
Anladın mı?
Tamam işte adam diyor ki ben diyor Fener'e Beşiktaş'a ne yaptıysam onu da Galatasaray'a yapmak zorundayım.
Bak işte güngü bak. Ona da yaparım. Adamlık bu adamın yaptı.
Daha fazlasını yapamam diyor.
Onlara da verse. Şimdi onlara yapmadı da Galatasaray yaparsa başka şey olacak.
E,
Onlara yapmadığı için onlara yapmadığı için Galatasaray'a da yapmıyor.
E tabii şimdi o da var.
ama doğrusu bu işte.
Ha diyor ki yasal sınır diyor bu diyor.
Böyle adamlar yok.
Normalde yüzde beş veriliyor diyor. Futbol Federasyonu'nun tüzüğünde e, deplasman takımına ev sahibi takımıyla anlaşırsa maksimum yüzde otuz verebilir diyor. Ha tamam diyor ki ben para kazanacağım.
Federasyonla ilgili yani Süleyman Urman'ın kendi şeyi değil yani.
Zaten ben borçlarımı ödeyeceğim. Ben tamamını veriyorum dediği anda da federasyon ceza kesecektir şeye. Yalnız Galatasaray Kulübü e, Karagümrük Kulübü'ne çok ayıp etmiş.
Neden? Ne oldu ki?
Kupa maçında Karagümrük Galatasaray'ı Ali Sami Yen'de yeniyor. Hasılatın yüzde altmışını Karagümrük, yüzde kırkını Galatasaray alıyor. Galatasaray Kulübü diyor ki o gün e, Karagümrük Kulübü yetkilileri de statta kırk beş bin kişi olduğunu e, çıkarmışlar. E, biz diyor bu maçtan hiçbir kar edemedik diyor. Yani Galatasaray Kulübü şu anlamda ayıp ediyor. Karagümrük'e yüzde altmış hasılat payı verecekken vermiyor. Zarar ettik diyor. Bu çok çirkin bir davranış yani.
Herhalde herhalde. Ayıp ya.
Yani, yani düşün Karagümrük Kulübü deplasmanda Galatasaray'ı yeniyor ve kupadaki hasılat paylaşımı yüzde
Ayıp yapılır mı ya?
Hakkını almıyor.
altmışa yüzde kırk oluyor. E şimdi abi, şimdi Galatasaray Kulübü derse ki biz buradan para kazanmadık, sadece işte kombineler geldi e, deyip Adamlar mesela nereden para kazanabilir ki Karagümrük'ü?
Hakkını almıyor. Ayıp şey. O da kabul etmiyor. O da ayıp diyor. Ayıp şey bu.
Çok ayıp. Yani Galatasaray Kulübü birçok şeyi doğru yapıyor ama bazı şeylerde inanılmaz basiretsiz davranıyor.
Ayıp, yapılan ayıp.
E şu yöne yöneticiler gelse bari, bir başkan değişse.
Yani Dursun Bey bunu bakın söylüyorum.
He?
Karagümrük'ün hakkını verin. Kupa maçından dolayı adamlara para vermemişsiniz. Bu çok büyük adaletsizlik. Adam seni yenmiş yani öyle ya da böyle. Vereceksin adamın hasılat parasını.
Icardi'ye dünya veriyorsun. Dışarıdan üç milyon para diyorsun Icardi'ye. Ver adama ya.
Ya menajerinin menajerini yani Galatasaraylı oyunculara tahsis ettikleri oyunculara tahsis ettikleri özel araçların bir aylık parasını e, vermiyorlar ya.
Evet. He. Ver. Ver Karagümrük'e versen tamam. Hayır, Karagümrük'e versen tamam yani.
Evet. Adam yenmiş seni bir de hak etmiş yani. Dursun Bey bunu lütfen açıklığa kavuşturun. Karagümrük Kulübü'nün e, hasılat parasını verin.